Sabahları motive olamıyor musun? Başladığın işleri bitiremiyor musun? Düşüncelerin dağınıksa muhtemelen depsin. Eğer sürekli yorgunsan, duygusal iniş çıkışların varsa bu bir hastalık olabilir.
Son yıllarda sosyal medya yeni bir teşhis laboratuvarına dönüştü. Artık ruh halimizi tıptan değil, algoritmalardan öğreniyoruz. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre son 10 yılda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı alan yetişkinlerin sayısı 2 katına çıktı. Aynı dönemde antidepresan kullanımı da %60 oranında arttı. Bir yandan tanı koyma araçlarımız gelişti, farkındalık arttı. Bu doğru. Ama öte yandan normal insan davranışları da giderek patolojik hale getirildi. Artık unutkanlık, dalgınlık, hatta can sıkıntısı bile bir bozukluk. Psikiyatri tanılarındaki bu genişleme sadece tıbbi bir mesele değil, aynı zamanda ekonomik bir denklem. Nasıl mı? İlaç endüstrisi için en karlı hastalıklar kronik olanlardır. Depresyon gibi. Çünkü bu hastalıklarda tedavi süresi değil, ilaç süresi uzundur. Belki de ömür boyu bitmeyecek, bağımlılık yapıcı bir tedaviye tekabül ederler. Bir defalık tedavi değil, sürekli kullanım gerektirir. Bu da pekala istikrarlı bir pazar anlamına gelir.